Sana bir şey söyleyeyim mi? Sadece bu sabahları yaşamak için bile insan gidip orada yaşar. Umarım, dilerim böyle sabahlara uyanabildiğimiz günler bizim memleketimizde de mümkün olur.
Şebnem Hanım, seyahatlerin size kattığı en büyük içsel dönüşüm nedir?
Tuğçe, sanırım artık içsel ne kadar ve nasıl dönüştüm deme gayretini bırakmak. Pandemide bir de hayat bana yerleşikliği öğretti. Yani yılın üç yüz altmış beş günün yarısından fazlası yollardayken bir pandemi patladı ve e, o sırada dedi ki bana bir şeyler, durabilirsin evladım, durmalısın ve yerleşiklik de denen bir şey de var ve yerleşikliğin de tadını çıkarabilirsin.
Şebnem Hanım, T V for Every Life kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğçe'cim.
Bizi misafir ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederiz.
Ben çok mutluyum evimde olduğunuz için, burada olduğunuz için. Senin davetlin olduğum için de çok mutluyum ayrıca.
Biz de bugün normal şartlarda e, evde çekimleri çok fazla yapmıyoruz ama sizin avlunuzun bu güzelliğinde ve ışıkta e, oldukça güzel, keyifli bir çekim yapacağımızı düşünüyoruz. Şimdi aslında şöyle başlamak istiyorum. Hayatta birçok rolümüz var. Sizin de benim bildiğim ama herkesin de bilmesini istediğim e, annelik rolünüz var, iş insanısınız, çok yoğun bir tempo yürütüyorsunuz. Aynı zamanda da içinizdeki yolcuyla rol almaya devam ediyorsunuz. Peki bütün bunları tamamını düşündüğünüzde seyahat etmeye ve yeryüzü notları tutmaya nasıl başladınız?
Tuğçe'cim, senin de çok iyi bildiğin üzere ben bir seyahat şirketi kurmadan önce uluslararası bir bankada üst düzey yöneticiydim uzun yıllar. O zaman için seyahat etmek benim için bir fanustan çıkmak ve yola çıkmak anlamına geliyordu. Nasıldı? Gidiyordum, yeni bir yer e, görmek istiyordum. Orada gezmeyi seviyordum, yemeği seviyordum, içmeyi seviyordum, keyif almayı seviyordum ve dönüyordum. O zaman için ihtiyacım olan oydu. Birazcık hazza dayalı bir düşünce vardı. Gidiyordum ve dönüyordum. Gittiğim yerin bende bıraktığı izi düşünecek vaktim bile yoktu. Sonra yıllar sonra bir seyahat şirketi e, kurduğumda ve yılın yarısından çoğu yollarda olmaya başladığımda yol benim için daha farklı bir anlam teşkil etmeye başladı. İzler bırakmaya başladı ee, ve yükler bırakmaya başladı ama yükleri olumsuz anlamda kullanmıyorum. Yani neşe de bir yük olabilir, mutluluk da bir yük olabilir, sevinç de, huzur da, umut da. Ee, daha doğrusu bütün yüklerin toplamı benim üzerimde birikmeye başladı ve birazcık dışarı çıkma ihtiyacı duymaya başladılar. Benim ezelden beri kendimi sağaltma yöntemim yazmak ee, ve yeryüzünün e, üzerinde bunları yazmaya başladığım için de adı Yeryüzü Notları oldu. Aslında e, seyahat etmeye başladıktan sonra Yeryüzü Notları'nın hikayesi de bu şekilde olmaya başladı.
Zaten ilk okuyan kişinin de kitabı e, umarım bu videodan sonra alıp okuyanlar olacaktır, ilham kaynağı olacaktır. Ama yeryüzü notları, bir kadın seyyahın yeryüzü notları, bu cümle bile bence oldukça vurucu, oldukça e, içeriğini merak ettirici, e, okuduklarında da anlayacaklardır. E, bir başucu kitabı olabilecek nitelikte bir kitap. Peki ilk seyahatiniz ve sizde bıraktığı izlenimler nelerdi?
İlk seyahatime gelmeden önce aslında ben nasıl bir yol insanı olmaya şekillendim, azıcık oraya dönmek, gitmek istiyorum.
Tabii.
Ortaokul sonlarında ve tüm lise boyunca halk dansları oynadım ve bir kulüpteydik. Halk dansları oynarken her yaz bir ay kadar biz turnelere giderdik, festivallere giderdik. Gençtik, güzeldik, iyiydik. Bir sürü duygunun bir araya geldiği yollardı onlar. Kazanmak vardı, kaybetmek vardı, umut vardı, umutsuzluk vardı, aşk vardı, her şey vardı. Ve o yaşlarda yolla birlikte şekillenmek, yolda şekillenmek belki o zamanlar içime düşmeye başladı. Çünkü bir ay gider ve dönmezdik dediğim gibi. Yıllar sonra e, seyahat şirketi kurdu, kurmadan önce e, ortağımla birlikte bir Mardin gezisine e, gittik. Daha doğrusu bir keşif yapmak istedik Mardin'de. E, ama öyle e, esaslı ve çok e, şeyli bir Mardin e, turu yapmışız ki kendi kendimize elli derece sıcakta ve bir Ramazan ayında dilimiz dışarıda biz Mardin'i keşfetmeye koyulduk ama ilk görüşte aşktı. E, Mardin'e o ilk gidişimle birlikte şirketi kurmaya karar verdik ve daha sonra da ilk turumuzu oraya düzenledik. Yıllardır da on beşinci senemiz olacak şirketle. Yıllardır bizim vazgeçilmezimiz ve çok büyük bir mutlulukla söylüyorum ki kalbimin başkenti e, bu efsunlu şehir. Ve benim iki tane doğurduğum evladım var ve bir kızım ve bir oğlum var. Bir de üçüncü bir evladım, Mardin'den edindiğim, Mardin'den kalbime koyduğum bir kız çocuğum var, Ayşe. on yaşındayken benim hayatıma girdi ama şu anda mimarlık okuyor. Üniversite üçüncü sınıfta. Çok özel ve çok kıymetli bir genç kadın olma yolunda ilerliyor. O yüzden Mardin'in bana her yönden çok büyük bir etkisi var, izi var. Mardin'in benim üzerimde yarattığı bir hikaye var.
Bunu duymak çok güzel çünkü e, aslında şu an günümüzde çok fazla e, farklı farklı ülkelerle, yani yurt dışı ile alakalı uluslararası e, ülkelerle ilgili bilgi veya orayı keşfetme isteği çok fazla. Sizden Mardin, ya tam Türkiye'nin göbeğinden ve aslında Mardin'den gelmesi beni oldukça duygulandırdı. Peki yollarda ilham aldığınız kişiler veya olaylar oldu mu? Bu kitabı yazmanızda etkisi oldu mu?
Çok, yani bir dünya kadar <laughs> ilham aldığım kişi ve olay var. Ee, ama e, hep böyle ilk sırada, ilk sıralarda gelen bir isim var içime düşen. Ee, Hüsamettin Koçan.
Ee, senin de çok iyi bildiğin üzere seninle kaç defa gittik, kaç defa kaç e, ayrı duyguyu orada yaşadık. Hüsamettin Hoca e, çok önemli bir hoca, ressam, sanatçı ve bir akademisyen. E, ve e, Hüsamettin Hoca e, doğup büyüdüğü e, Bayburt ilinin Bayraktar e, köyünde e, bir müze açıyor. Evet, yanlış duymadınız, bir sanat müzesi ve bu yetmiyor. Bu sanat müzesi Avrupa'nın en iyi müze ödülünü alıyor. Böyle bir insan, çok kıymetli sevgili eşi Oya Koçan'la birlikte oradaki istihdama yaptıkları katkı, kadın emeğine yaptıkları katkı, çocuklara yaptıkları katkı, sanata yaptıkları katkı bana her daim çok büyük bir ilham kaynağı olmuştur. Hüsamettin Hoca'nın hiç o vazgeçmeyen kişiliği, cesareti, kararlılığı, insanları bir araya getirişi benim için her zaman çok büyük bir ilham kaynağıdır. Baksı Müzesi'ne dilerim ki bu memlekette gitmeyen, görmeyen, orada o nefesi almayan kalmamıştır. Ve bu müzenin o kadar özel bir konumlanması var ki Hüsamettin Hoca'nın rahmetli anne babasının mezarına bakıyor e, müze. Ve e, bence Ahde Vefa'nın e, bir anıtı gibi Baksı Müzesi aynı zamanda. Kökenlere yolculuk gibi. E, o yüzden de benim için çok özel bir yeri var. Hem müzenin hem de Hüsamettin Hoca'nın.
Çok kıymetli, çok.
Çok kıymetli, evet.
Yani çok. Bunun üzerine saatlerce konuşulabilir bence. Aslında sormak istediğim şey şu, yazarlık ve gezginlik birbirini nasıl besliyor diyeceğim ama sizin o açılışta da bahsettiğimiz gibi o kadar çok rolünüz var ki bence o rollerin hepsi birbirini besliyordur. Siz onu bütün olarak alın ama sorum şu, yazarlık ve gezginlik birbirini nasıl besliyor Şebnem Hanım?
Aslında tam olarak böyle kendime yazar demeye dilim varmıyor ama e, yazı yazan e, diyebilirim. E, gezginlikle nasıl besliyor? Her an besliyor Tuğçe. Şöyle ki pandemide bir de hayat bana yerleşikliği öğretti. Yani yılın üç yüz altmış beş günün yarısından fazlası yollardayken bir pandemi patladı ve e, o sırada dedi ki e, bana e, bir şeyler, durabilirsin evladım, durmalısın ve yerleşiklik de denen bir şey de var ve yerleşikliğin de tadını çıkarabilirsin. Biraz zorunlu oldu ama ben o dönemlerde yerleşikliğin tadını çıkarmayı, durmayı, kalmayı da sanırım yavaş yavaş öğrendim. Aynı zamanda yerleşiklikte pandemi zamanında bir Dharma felsefesiyle, Buda'nın Dharma felsefesiyle, öğretisiyle tanıştım ve Cemşen eğitimleri, kalp yolu eğitimleri adı altında beş senedir de hayatımda böyle bir zihinsel yolculuk kısmı da var. Aslında kendi zihninin içinde yapmadığın bir yolculuğu dünyada fiziken istediğin yerde yap, çok beyhude oluyor. Bununla da birazcık tanıştığım yıllardı. O yüzden şimdi bakıyorum, gidiyorum, yazıyorum, dönüyorum, yazıyorum, kayboluyorum, yazıyorum. Biraz yazma benim için yaşadıklarımı ve hissettiklerimi sağaltma yöntemi.
O yüzden de gezginlikle, kalmayla, yerleşiklikle yazmak hep iç içe diyebilirim sana.
Bütün e, psikolojik, yani bilim olarak bile değerlendirdiğimizde bütün psikologların bence ortak noktası bu. Hepsi farklı farklı görüşlerde olabiliyorlar, e, farklı farklı ekollerden gelebiliyorlar ama hepsi ortak noktada yazmanın çok büyük bir sağaltım olduğunu ve kişiye çok iyi geldiğinden bahsediyor. Sizin hayatınızda da hem yolculuk ve hem yazarlığın bir arada yürümesinin en büyük size kattıklarındandır diye düşünüyorum.
Evet Tuğçe'cim.
Peki bu kitabın devamı gelecek mi? Bu benim şahsi sorum artık. <laughs>
<laughs> E, aslında sanırım gelecek. E, bundan mesela birkaç ay önce sorsaydın bilmiyorum Tuğçe, pek zannetmiyorum derdim ama bu aralar içime böyle bir niyet düşmeye başladı. Kuvvetlendiği zaman, kararlılığa ve cesarete döndüğü zaman mutlaka ki gerçekleşebilir diye düşünüyorum. E, belki o, o ilk o ilk yazan olma halinde, o yolcunun ilk hallerinden sonra şimdiki hallerine dair de e, yazabileceklerim ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Sanırım çok e, kısa vadede değil ama orta vadede bende olacağını düşünüyorum.
Sizde de olması elbette çok önemli ama bizim de buna ihtiyacımız var. Bunu dipnot olarak <laughs> bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
E, gittiğiniz yerlerde sizi en çok etkileyen kültürel farklar neler oldu?
Aslında çok var. Yani mesela Hindistan'a gidiyorsun, böyle out of the planet dedikleri gezegen dışında bir yer. Yani kültürel farklılık diye adlandıramazsın, her şey farklı. Ee, ya da e, Moğolistan'a gidiyorsun. Bizim yüz, yüz ölçümümüzün, Türkiye'nin yüz ölçümünün üç katı büyüklükte bir memleket. Ama e, üç milyon insan yaşıyor, otuz üç milyon at var. Uçsuz bucaksız bir doğa e, ve o doğanın içinde gerçekten kendini kaybettiğim bir gerçeklik var. E, Ger çadırları, e, insanların birbirinden apayrı yerlerde oldukları ama birbiriyle bir şekilde iletişimde var olabildikleri çok özel bir coğrafya. Ama e, şunu anlatabilirim aslında, hem de dünyanın bir yerinde insanlar güne böyle başlayabiliyor diye her birimizin içinde bir umut olsun. E, Vietnam'da Hanoi başkenti, e, Hon Kiem'di sanırım gölün adı. O gölün etrafında, ki şehrin merkezi burası, o gölün etrafında bütün şehir Tuğçe e, sabah beşte, beşten itibaren uyanıyor ve sanki bir akşam önce sözleşmişler, sanki bir festival var, sanki bir bayram var gibi. Halbuki çok sıradan ve olağan bir gün. Herkes sabah beşte e, şehre dağılıyor ve ben ilk çıktığımda, otelden çıktığımda çok şaşırdım çünkü akşamüstü gibiydi. Yani bir yerde tai chi yapanlar, bir yerde dans elbiseleriyle ve dans ayakkabılarıyla dans dersi alanlar ve verenler, bir yerde maraton koşanlar, bir yerde tenis oynayanlar, bir yerde kahkaha yogası yapanlar.
Yani inanılmaz bir film platosu gibi ve şehrin gerçekliği ve bütün.
Ve bütün.
Yani bu beni inanılmaz etkilemişti. Ee, şöyle, e, bu ülke elli altmış yıl, son elli altmış yıl çok ciddi travmalar yaşamış bir ülke. Vietnam Savaşı dahil. Ee, nasıl toparlanabildiler? Nasıl içlerinde bu gücü bulabildiler? Nasıl yaşam sevincini tekrar bir araya gelerek sağlayabildiler? Sana bir şey söyleyeyim mi? Sadece bu sabahları yaşamak için bile insan gidip orada yaşar. Umarım, dilerim böyle sabahlara uyanabildiğimiz günler bizim memleketimizde de mümkün olur.
Siz bunu anlatırken anka kuşu geldi gözümün önüne, yani küllerinden doğma hali. Çok etkileyici.
Evet, çok çok etkileyici.
Seyahatlerinizde tanıştığınız, unutamadığınız bir insan hikayesi var mı?
Birçok insan hikayesi var ama bana hep bu soru sorulduğunda aynı kadın gözlerimin önüne geliyor. Yıllar önce iki bin on sekiz yılında iki çocuğumla birlikte, yani çocuğumuzla birlikte ailece ve çok sevdiğimiz arkadaşlarımızla Etiyopya'da kabileler yolculuğu yapmıştık biz. Yani böyle hani Afrika'ya gidip de Afrika'ya gitmek yetmedi. sekiz tane kabileyi ziyaret ettik. Onlardan bir tanesi Hamer kabilesiydi. Ve akşam o kabilede akşam yemeği yiyecektik ve günü batıracaktık. Çok özel bir deneyim yaşayacaktık. Kabilenin içine girdik. İşte kabilede insanlar bizi evlerine davet ediyorlar. İşte ne bileyim sokak çocukları görüyoruz. Sokak diyorum ki sokak yok. Evlerin önünde çocukları görüyoruz. Birden karşıdan bir kadın gelmeye başladı. Böyle dimdik, uzun boylu, çok hoş, çok güzel bir kadın ve yanında da bir erkek çocuğu. Böyle geldi, bana baktı, ben ona baktım, gülümsedik. Bir süre orada o durdu. Sonra aynı kadın geldi. Benim oğlum Ali de yanımda duruyordu. Ali'yi elinden aldı ve yürümeye başladılar ve kendi oğlunu da bana bıraktı. Sen de onunla yürü diye işaret yaptı. O Ali ile önden gidiyor. Ben onun oğluyla arkadan yürüyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. Ali bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Biraz ileride kendi evinin önünde durduk. Kendi evinin olduğu anladım ve onun evinin önünde durduk. Bize dur dedi işaretle. Sadece işaret var aramızda. Evinin önünü oradaki bir çalı süpürgesiyle süpürdü. Bu misafire ve evine girene saygı ifade ediyor. Çitin kapısını açtı ve bizi davet etti. İçeri girdik. Ee, sonra kapının önüne oturttu bizi ve Ali'nin ellerini aldı ve öptü. Kendi elin, e, oğlunun elini verdi. Ben oğlunun elini öptüm. Bu da herhalde birbirini selamlama şekliydi. Ve bir sepet aldı. O sepetin içinden rengarenk muhteşem bir bileklik çıkardı ve oğlumun bileğine taktı.
E, ve bileğini tekrar öptü. Sonra kalktık biz onunla, hiç bunları hani birisi bize göstermiyor, biz söylemiyoruz ve kalktık ve onunla birbirimize sarıldık. Ve sonra tekrar aynı yolu yürüdük. Bizi kapıdan e, yolcu etti ve Ali'yi elime verdi, kendi oğlunu aldı ve biz o evden dışarı çıktık. Bu benim üzerimde çok büyük bir etki bıraktı. Yani yıllardır da o kadının böyle ismini bilmiyorum, gitsem bulabileceğim bir yerde değil. Tekrar karşılaşmam mümkün değil. Ne olduğunu bilmiyorum ama dünyanın bir yerinde bende iz bırakmış bir kadın var. Hiç söze gerek kalmadan, hiç e, herhangi bir sese gerek kalmadan iki annenin, iki kadının dünyanın bir ucunda buluşması diye adlandırıyorum ben. Bu beni her zaman böyle bir anınız var mı, iziniz var mı, halen sizin üzerinizde etkisi olan bir iz var mı dendiğinde hep bunu anlatmak içimden geliyor.
O bir mucizevi bir anmış. O da o anmış.
Çok, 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 çok güzel bir andı.
Şebnem Hanım, seyahatlerin size kattığı en büyük içsel dönüşüm nedir?
Tuğçe, sanırım artık içsel ne kadar ve nasıl dönüştüm deme gayretini bırakmak. Çünkü gören gördüğü kadarını görüyor ve bilen bildiği kadarını biliyor. En başta da ben. Ben gördüğüm yerden sana ne, neydim, ne olduğumu anlatmaya çalışıyorum. Bildiğim yerden neydim, ne olduğumu anlatmaya çalışıyorum. Halbuki artık hani söze dökmeye ihtiyaç duymadan, neydim, ne oldum demeye gerek duymadan belki de birazcık görünen ne kadarsa o kadar olmayı tercih ettiğim zamanlar diyebilirim sana. Söze dökmeye gerek duymadan biraz daha sessiz, sakin durabildiğim ve neydim, ne olduğumu çok fazla aktarmaya ihtiyaç duymayacağım, duymak istemediğim zamanlar diyeyim.
Ben tabii kameranın bu tarafından içimden wow çığlıkları attım. E, çünkü şöyle hissediyorum. Bence burayı böyle tekrar tekrar hepimizin defalarca dinlemesi gereken alan olduğunu düşünüyorum. İçinden çok çıkartacağımız derin içsel anlamlar olacaktır. Hepimize dokunacak, her konuda dokunacak bir şey oldu. Çok teşekkür ederiz tabii ki. Şu anda hayalini kurduğunuz yeni rotalar var mı?
Yeni rotalar, çok fazla doğuya gitmişim. Yani dünyada da, kendi ülkemde de, kendi ülkemde artık doğu, batı, kuzey, güney fark etmiyor. Hemen hemen her yere gittim ama kendi memleketimde, Anadolu'da. Dünyada çok doğuymuş benim ibrem, onu görüyorum şimdi. Biraz biraz bu zamanlarda bir Güney Amerika beni çağırıyor gibi. İşte Brezilya, Arjantin, Şili, Patagonya, biraz o memleketler sanki e, sesleniyor gibi. Bir de elliler yavaş yavaş geçmeye başladığı için e, fiziken beni ilerleyen zamanlarda yormayacak destinasyonları biraz öne alma gayretindeyim. E, Umarım ne zaman vaktiyse biraz Güney Amerika olabilir diye düşünüyorum bugünlerde.
Kırklar demek istediniz diye düzeltiyorum, nazar değmesin diye. <laughs> Kapatmadan önce genç kadınlara, özellikle genç kadınlara diyorum, biraz pozitif ayrımcılık olabilir belki ama seyahat ederek dünyayı keşfetmek konusunda söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Valla Tuğçe'cim, gençlik ve yol bence çok kıymetli. O yüzden yol yakınken, erkenken çıkın yola. Defalarca kaybolun. Kaybolmak çok güzel bir şey. Sonra dönün, tekrar bir yola çıkın, tekrar kaybolun. Kendi yolum budur e, diyene kadar. O ses size seslenene kadar. O yol olduğunda e, zaten durmayı, kalmayı, e, orada nefeslenmeyi de size gösterecek. Bu müthiş bir döngü bence. Yolda olma hali müthiş bir döngü. İnsan olma halinin gerçek doğası diye düşünüyorum. O yüzden bir kadına yolda olma halinin çok yakıştığını düşünüyorum. Her anlamda, her kelime anlamıyla. O yüzden de tavsiyem bu olur. Yol yakınken vakit kaybetmeden yola düşün.
Şebnem Hanım, bizi bu şahane enerjili evinizde, evinizin avlusunda ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Tuğçe'cim, ben de size çok teşekkür ediyorum.
Ben de kapatmadan minicik bir şey söylemek isterim. Biz yıllardan beri beraberiz, elbette hep el eleyiz. Ee, ama bunları, bu sizin hayata bakışınızı, rotalarda yaşadıklarınızı, belki içsel yolculuğunuzu, yıllardır bir Dharma öğretisinin içerisinde size kattıklarını, e, herkesin, özellikle gene altını çizerek söylüyorum, genç kadınların duyması ve belki de içimdeki yolcuyla kendilerine rehber edinmesinin çok kıymetli olduğunu düşündüğüm için bu çekimi yapmak istedim.
Çok teşekkür ediyorum. Senin varlığın da benim için çok kıymetli.
Bizim için de çok kıymetli. Bu çekimimizi de eğer izniniz olursa Şebnem Hanım'ın yakın zamanda yuvasına uğurladığı anneciğine de hediye etmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah ruhu ışıklarda şad olsun. Bir minicik de kapatmadan İçimdeki Yolcu Kitap Evi'nden de bahsetmek isterim. Ama bunu yerinde bahsetmek isterim. İsterseniz gelin beraber bakalım İçimdeki Yolcu Kitap Evi'ne.
Çok memnun olurum Tuğçe'cim. İyi ki geldin, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Şebnem Hanım, bize biraz da İçimdeki Yolcu Kitap Evi'nden bahseder misiniz? Çok özel bir proje bu.
Tuğçe'cim tabii ki. Gördüğün gibi küçük bir kuzguncuk evi arkadaki. Minnak bir kuzguncuk evi. Ve bu evde bir kütüphane koymam mümkün değildi. Kitap okumayı ve kitapların yolculuğunu da çok seven biri olarak evde kitaplar işte kapının kenarında, masanın altında, merdivenin üstünde yığılmaya başladı. Ben bunları nerede, nasıl değerlendirebilirim, şu karşıdaki parka mı götürsem, yollarda mı bıraksam demeye başladığımda benim mahallede bir komşum Kanada'ya taşındı. Ve bir gün hikayesinde bir bu tarzda böyle bir kitap evini yayınlamış. Evlerin önünde, müstakil evlerin önünde Ben gördüm ve vuruldum. Benim bir kız kardeşler grubum var. E, dedim ki kızlar olur mu? Ben bunu nasıl hayata geçirebilirim? Hemen harekete geçtiler ve bir marangoz bulduk ve bu küçük kitap evimi e, meydana getirdik. İçimdeki Yolcu Kitap Evi. Kitapların yolculuğu. Çünkü her kitabında kendi içinde bir yolculuğu olduğuna inanıyorum. Buraya geliyorlar, alıyorlar, bırakıyorlar. İlk başlarda insanlar sadece geçiyorlardı. Hiç dikkat bile etmiyorlardı. Sonra bence bir metanın bile, bir e, materyalin bile kendi içinde bir yerleşiklik alması için zamana ihtiyacı var. Burası da kendi içindeki yerleşikliğini sağladıktan sonra insanların dikkatini çekmeye başladı. Durmaya başladılar. Gelip kapağını açmaya başladılar. Kitap aldılar, kitap bıraktılar. Şimdi öyle bir boyuta geldi ki rehberler buraya tur düzenliyor e, ve e, önünde kitap evini tanıtıyorlar. Benim şu andaki niyetim, dileğim, en büyük dileğim Üsküdar Belediye Başkanımız Sinem Başkan'la bir araya gelip önce bu mahallede, sonra bu ilçede bu kitap evlerini, içimdeki yolcu kitap evlerini çoğaltmak, kitapların yolculuğuna imkan vermek. Ben bu arada şunu da söylemek isterim. Kitapların önünde, her birinin önünde bir etiket var. Orada da paylaşırsanız çoğalırız e, diye yazıyor. E, diliyorum ki buraya gelen, kitap alan e, birileri, kitaplı olabilir, kendi olabilir, burayı paylaşırlarsa çoğalmasına da imkan verirler. Bir sosyal sorumluluk projesi olarak büyümesi konusundaki arzum çok büyük. Eğer bana sormak istedikleriniz olursa yoruma bırakabilirsiniz. E, ayrıca Instagram'dan içimdeki nokta yolcu olarak takip edebilirsiniz ve oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız.
Şebnem Hanım, bu sohbetin tadı damağımızda kaldı. Umarım yeni kitapla beraber tekrar yeniden bu güzel avlunuzda bizi misafir edersiniz. Sizinle tekrar sohbet etmekten çok mutluluk duyarız.
Çok teşekkür ederim Tuğçe'cim. Her zaman bekliyorum.